Merhaba arkadaşlar, Nova Prostat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin Yavuz ve burada Enes Can Bahar ve burada Furkan Yaman var. Let's go.
Evet, hadi başlayalım. Bu ne?
Günlerden bir gün. Bu ne la?
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Şey değil mi lan bu? Hop birader nereye?
Hadi hadi görmüyorum hadi.
Harbiden harbiden oğlum.
Hemşerim hemşerim hop hemşerim.
O hemşerim nereye? <laughs>
Hop. <clears throat> Bu gösterim yapıyor.
Aha araba geliyor.
Vay vay vay.
Dolmuşçular kafadan.
Köpek miyiz la yoksa biz?
Taksiciler be koştu.
Evlat.
Bir şey oluyor.
Ana ömürce korktum.
O ne annen nervedin uzun bacak.
<chuckles>
Ehliyeti verince trafik peşinde koştur.
Tekerlekler.
Oha, dönmeyen tekerlekli araba.
Vay vay vay. Yeni teknoloji oğlum bu oyun 2800'de geçiyor.
Bu şeyle uçan arabala bu ilk çıkan.
<chuckles>
O ateş.
Aha.
Çadır kurmak istiyorum.
Ne yapıyor lan?
Enes rock'n'roll gibisin.
Abi biz miyiz yoksa?
Festival gibisin katılmak istiyorum.
<laughs> Varol çek. Ne bakıyorsun dayı dayı?
Mafya falan mı? <chuckles> El salladı lan, ne yaptı?
Aha baba akü yok. Tren mi? Hani ray lan?
Yok.
Önüne atlamamız yok mu? Aha.
Raysız yerden tren geçiyor amına.
Tamam. Tamam.
Bitti herhalde dedim ben film kesin bu diye.
Yok la, farklı. Birden
Oo
Oyun.
fazla map yok.
yanlayarak gidiyor bak bak. Hop. Yata yata git kardeşim.
Yata yata gitme diyor şu videoda hala öğrenemiyorum.
Ben diyorum.
Ha.
Benim de.
Duvara gitme. Kesin burada bir şey olacak.
Enes adam yata yata gidiyor lan. O ne arvadını?
Adam yata yata. <gasps> Resmen suikast.
Uçtun arabanın anasını.
Resmen Zeus'la anlaşıp suikast.
Lan sağa lan.
Lanet olası yere çerçeve yapmamışlar.
Allah tarafından çarpıldık.
Evet.
Ananı.
Aa, köpek balığı varsa bu suda çığlık atarım şimdiden söyleyeyim.
Oha, gölde köpek.
Suda 3 kişi. 3 kişi suda kalmıştı.
Evet, buradan nasıl çıkıyoruz? Bu map bitti bence Hüseyin, öbür map'e geç. Bura nere lan?
Enes polis olmuş. Furki de polis olmuş.
O ne lan? Enes niye yerin altında? Ben de mi yerin altında?
Yo.
Neyse. Niye? Aa, kapı.
Sikeyim o sesi.
Ben de cigolo olmuşum lan.
La oğlum mal mısınız? Neyi bekliyorsunuz? Merdiven var.
Gelsenize.
Hacı. <chuckles> Artık ben hacı.
Meşhur helvacı meşhur helvacı Mehmet Tektaş'ım.
Rahmetli. Neydi lan? Oysa bir kez ölmüştü başkaları için de. Enes sen çarptın değil mi lan?
O ne lan?
Arabayı sen sürüyordun.
Oğlum kafa geldi burada.
Oğlum.
Kuyruk geldi. Kuyruk geldi.
Ülkücü ocakları buraya basacak. İçime doğdu.
Ocaklar ne?
Oğlum içeride İsa var.
Aa.
İmmamba haraşire komba.
Bu ne?
Abero.
Burada kapı var lan.
Survival mod aktive mi?
Beyler burada ölebiliriz.
Vay be, okumayı biliyor dayı.
Survivor modu açtığına göre.
Ne?
Bence hiçbir şey olmaz daha. Çünkü İsa bizi kutsadı. Radyo bitince şu kapılardan biri açılacak mecbur.
Ha.
Mesela bak.
Bu ne lan?
Korktum, Allah belanı vermesin.
Ne?
Şırınga verdi.
Dayı adamın içine girdiler.
Ay çekilin oradan.
Ana şemsiye verdi.
Aa!
Sat.
Şemsettin mi?
<chuckles> Ne oluyor şu an?
Dorime diyor la biri.
Ananı.
La arkanda ölü var la.
Bak.
Zombi var ne ölüsü? Lan nasıl vuruyor tipe? <chuckles>
Ananı.
Oğlum çok vuruyorlar.
He.
İğneni bas Hüseyin kendine. <gasps>
Basamıyor.
Ay çok vuruyor ha.
Bir karşılıklı gel.
Lan yardım.
Ben de seni.
<chuckles>
Furki nerede?
Bana baksanıza.
Darbuka çalıyorlar at dedi.
Harika.
Lan İsa'nın şeyi mezarı kaybolmuş.
Oğlum kafası yok lan. <laughs> Şuna bak.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Mö sesi geliyor lan.
Satayım. Bir anda geldi.
Aa oğlum bunlar mezarlardan çıkıyor.
Kaçın. Kaçın gelin.
Nereye kaçıyor?
Ana bura çok kötü.
Aa dedi. <laughs>
<chuckles> Bu ne oğlum bunlardan nasıl?
Bu nasıl zombi lan?
Aa diye.
Ya yani master.
Can mı? Ah diye ölen zombi var lan. Ah diye ölüyor.
Ama tünel aklınız varsa girmeyin. Ya gitmiş zombiler.
Bu mal burada ölmüş.
Oğlum aa oyunum niye?
Al.
<laughs> Boynun bükülmüş kardeşim. Ha
Buraya Enes'e basalım.
Allah
örümcek var lan.
Basalım.
aklım çıktı. Anamı satayım aklım çıktı.
Hı.
Selahattin abi yatıyor.
Lan.
Şuradan gidek dayı, gelin gelin gelin.
Oha bu.
Ki gel lan.
Bana bir bassaydın.
Buraya var ya grup gangbang yapacaklar bence.
Gelin gelin gelin.
Tünelin ucu inşallah. Heh.
Bok yoluna gitmez.
Evet. Bu ne abi?
Aa burada.
Az önce geldiğimiz yerse buraya alırım.
Ana kırdım.
Aa, Enes. Geri çıkacaksın Enes.
Yani.
Anana.
<laughs>
Kaç vuruyor bu? Ananı sat.
Enes nerede la?
Ne? Abla bir şey diyor.
Come to mommy. Come to mommy.
Aynen aynen, annem buraya gel. Anneciğim buraya gel tarzı.
Can basın emmoğulları bir de.
Gelin babuşlar. Tamam mı?
10 cilt can mı basıyorsun lan?
Aa. Bit. Oğlum niye öyle oldu?
Bitti mi?
Evet.
Dur bendekini sana atayım.
Ha, geri geldi. Dur bakayım.
Annenin iş ya. Ben buradan nasıl aşağı kayabilirim ya?
Oğlum.
Oğlum bu ne la? Üç kafalı.
<chuckles>
La oğlum zaten buraya kadar geliyoruz.
Ha tamam.
La giren buradan yok. Ananı.
Var mıymış? Ha şuradaki tünel. Aa oradan buraya atlayacaktı.
Aa.
Şuraya. Ay ananı sikeyim, tekrar çıkacağız. <gasps> Ne biçim vuruyor oğlum? Ya Mami'nin
Nereden? Ananı satayım, bir kafam karıştı.
Buradan nereye atlayacağız la?
altta
Enes.
Ananı. Kaçın. Kaçın.
Nerede lan tabanca?
Ananı ne vuruyor ya.
Tabancayla sık lan. To mommy.
la o.
Ananı.
Lan.
Aa vurdu. Hadi basalım.
Beyler bir can.
<chuckles> Ne güzel bas.
Devam. Come to mommy.
Burayı mı açacağız?
<laughs> La çık lan.
Dolduruyor mu?
Tanıdık geldi mi?
Arkanda yer var. Aha kırdım kilidi. Gel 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 gel. Come to mommy.
Tamam eyvallah.
Kırılacaksın amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Ben gitmem oraya.
<chuckles> Evet, belli bir şeydi.
Zaten yine gitmemiz lazım.
Benim canım gitmedi. İbneler siz salaksınız oğlum.
Hacı çık lan çık lan la çık lan.
<chuckles>
Gel gel gel.
Bu ne lan?
Dur bir şey.
Ha.
Ha şimdi üste çıkacağız suyla birlikte.
Lan oğlum kapı örtül. La boğuluyorum lan, açın lan.
<chuckles>
<laughs> Oğlum Van'a dönmüyor.
Aa doğdum.
Bu ne?
Bu ne?
Ha, ha şemsiye şeklinde şey çıkıyor artık. <laughs> Lan nasıl?
Ya aç şunu örümceğe siktir et.
Lan ne? Oha! Lan canıma bak, ananı satayım ya. Bir can bas. Ne oluyor lan?
İçeride çiftleşiyorlar herhalde.
Onu ana kafası insan kafası şeklinde la örümcekte.
Aha. Nerede lan şey?
Tabanaca nerede lan?
Mami yemek yiyor. Bir yardım yok mu yardım?
<gasps> Çok fena.
Ananız. Kız ne yapıyor la?
Ölsene.
Çorumlu oturuşuyla.
Ya boş ver, o iftar yapıyor dayı, onu ellemeyin. Bana bir can basın lan. Ay, peki.
<clears throat> O nasıl?
Mamine git.
Bence var ya, zombiye kadın sesi bulamamışlar. Adam kendi ağzıyla seslendirmiş.
<laughs>
Come here mommy.
Elini çek.
Ana ana.
Ananı. Lan ortada kaldım. Daha devam var.